Merhabalar sevgili yay ve yükselen yaylar. iki bin yirmi beş Mart ayı çok önemli bir ay. iki bin yirmi beş yılın her ayı aslında çok önemli. Fakat Mart ayı ekstradan önemli etkiler aldığımız bir zaman. iki bin yirmi beş Mart ayında bir ay tutulması gerçekleşiyor. Bir güneş tutulması var. E, güneş burç değiştiriyor. Venüs retro, Merkür retro, Mars geri hareketini tamamlıyor. Bu kadar önemli bir Mart ayına giriş yapıyoruz. yirmi bir Mart'a kadar Güneş Balık burcunda sizin doğum haritanızda dördüncü evinize seyahat edecek. Dördüncü evinizi aydınlatacak. Doğum haritalarınızda dördüncü ev, ev, yuva, yaşam alanınız, ev, emlak, arsa, taşınma, tadilat, ailevi ortak gündemler, aile yaşantınızda önemli gelişmeler, aileden gelecek olan haberler, ailevi ortak gündemleriniz ön plana çıkacak. Belki bazılarınız taşınabilir. Bazılarınız mal mülk konularına girebilir. E, Güneş dörtten geçerken dördüncü ev doğum haritalarımızda önemli bir alan. E, bu önemli etki aldığımız bir zaman dilimi olacak sizler için. on dört Mart'ta Başak Burcu'nun yirmi üç derece, yirmi üç derecesinde bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunay aslında bir ay tutulması. Hayatlarımızdan bazı insanları çıkartabiliriz. Bazı konular sonlanabilir, bitişler yaşanabilir, vedalar gerçekleşebilir. Bu tutulmalar artı eksi altı aylık döngüleri anlatır. on dört Mart'ta değil de ondan mesela iki ay önce Şubat ve Ocak ayında da bu konularla ilgili bitişler yaşanabilir. on dört Mart'tan sonra Nisan ve Mayıs'ta da böyle etkiler yaşayabilirsiniz. Ay tutulmaları duygularımızı anlattığı için duygusal ilişkilerde bitişler ve sonlanmalar yaşanabilir. Bu dolunay, bu ay tutulması sizin onuncu evinizde kariyer, toplumsal statünüz, statünüzün olduğu alanda gerçekleşiyor. Belki birçoğunuz kariyerinizde önemli değişimler yaşayacak. Belki işinizi bırakacaksınız. Belki iş değişikliği yapacaksınız. Belki iş değişikliğinden dolayı yer değiştir-, yer değiştireceksiniz. Kariyerinizle ilgili değişim ve dönüşümler tetiklenecek. E, bu tutulma toplumsal statünüzü anlatıyor. Toplumsal statü bizi nasıl, insanların bizi nasıl gördüğü, e, bizi nasıl bildiğiyle alakalı. Belki bir boşanma kararı verebilirsiniz. Bekarsınızdır, evlenmek isteyebilirsinizdir. Ya da evliliğe giden bir ilişkiniz vardır, bu ilişkiyi bitirebilirsiniz. Eğer doğum haritalarınızda onuncu evinizde kötücül bir gezegen var ise bu ay tutulmasının etkisini daha fazla yaşayacaksınız. Doğum haritalarınızda onuncu evinizde nasıl bir gezegen var onu biliyorsanız aslında bu ay tutulmasının etkisinin olumlu ya da olumsuz olduğunu, daha çok ay tutulmalı olumsuz etki verir, bitişleri verir bize. En azından nasıl, hangi konularda yaşayacağını, e, bilirsiniz.
onuncu evinizde Başak Burcu'nun yirmi üç derecesi ve yakınlarında bir gezegeniniz var mı? Ya da tam karşı eviniz Balık Burcu'nun yirmi üç derece ve yakınlarında bir gezegen var mı? Onu bilirseniz etkisini nereden alacağınızı bilirsiniz ve siz bu etkiden kaçamazsınız. Kadersel bir etkidir bu, göksel bir müdahale altında olacaksınız. Ee, bu tutulma sizin için çok daha önemli olacak. yirmi Mart itibariyle Güneş Koç burcuna geçiş yapıyor. beşinci evinize geçiş yapacak. beşinci ev aşk hayatımız, çocuklarımız, yatırımlarla ilgili, ilgili alan. Buraya Güneş geçerken yavaş yavaş gündemimiz de, değişmeye başlayabilir. E, yirmi dokuz Mart iki bin yirmi beş yılında sizin beşinci evinizde Koç burcunun dokuz derecesinde bir güneş tutulması var. Bu güneş tutulmaları her zaman ay tutulmasından sonra gerçekleşir. Ay tutulması gelir, hayatlarımızda bazı konuları kapatır, bitirir, sonlandırır. Hemen arkasından kısa bir süre sonra bir güneş tutulması gerçekleşir ve bu biten konuların yerine yeni başlangıçları hayatımıza getirir. Doğum haritalarınızı biliyorsanız eğer, beşinci evinizde dokuz derece ve yakınlarında bir gezegeniniz varsa bu güneş tutulmasının, e, olumlu etkilerinden, e, kaçamayacağınızı bilirsiniz. Bu konularla ilgili yeni başlangıçlara hazırlıklı olabilirsiniz. Ee, özellikle bu başlangıçlar size yeni bir aşk getirebilir. Ya da aşk ilişkiniz ciddi bir, e, seviyeye yükselebilir. Aşk ilişkinizi evliliğe taşıyabilirsiniz. Hadi evleniyorum diyebilirsiniz. Beşinci ev bizim çocuklarımızı da anlatır. Belki anne baba olmak isteyebilirsiniz. Ebeveynsinizdir, anne baba olmaya, yani, e, anne baba olmaya karar verebilirsiniz. Çocuk istiyorsanız bununla ilgili yeni bir başlangıç için harekete geçebilirsiniz. Bir çocuğunuz var ise çocuğunuzun hayatında olumlu bir gelişme olabilir. Ya da onun hayatında yeni bir başlangıç yaşanabilir. Onunla ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Bir yatırım yapmak isteyebilirsiniz. Bir hobiniz vardır, bir yeteneğiniz vardır. Bunu ön plana çıkartabilirsiniz. Bunu da kariyerinize çevirebilirsiniz. Ve bunlardan sonra gezegenlerin retrosuna gelecek olursak, iki bin yirmi beşin en önemli etkilerinden bir tanesi de çoğunlukla gezegenlerin retro hareketi var. Bizim hayatımızda, hayatımızı etkileyen yakın gezegenlerin retroları. Aralık sonu, e, iki bin yirmi dörtten beri zaten Mars retroydu. Aralık, Ocak, Şubat'ta da Mars'ın retro hareketi sonlandı, bitti. Hepimizi çok etkiledi. Etkiledi öfkemizi, harekete geçme yeteneğimizi, küçük kazalar olabilir, yangınlar olabilir. Bu tarz şeyleri hayatımıza getirdi ve Mars'ın retro hareketi son buldu. Fakat, e, arkasında hemen bir Venüs retro var ve Merkür retro var. İkisi de Koç burcunda retro hareketine başlayacak.
Sonrasından Balık burcunda gerilemeye devam edecek. Ama ilk önce biz Mart'taki etkisinden bahsedelim. Koç burcu yine sizin doğum haritalarınızda beşinci eviniz. beşinci evinizde Venüs retro, Merkür retro gerçekleşiyor. Mart ayı boyunca aşk alanınız, çocuklarla ilgili konular, yatırımlarınız, tüm bu konularda bir güneş tutulması vardı. Sizin için yeni başlangıçlar, olumlu gelişmeleri hayatınıza getirecekti. Fakat Venüs ve Merkür retro e, birçoğunuzun aşk hayatında ölüm, önemli gelişmeler olacakken, e, yeni bir iş, ilişkiye başlayacakken e, hani belki o size yeni bir ilişki getirecek. E, ya da yeni birini tanıyacaksınız, çok hoşunuza gidecek. Ama Venüs retro burada e, böyle bir ilişkinin hiç iyi olmayacağını gösterir size. Ya da bu e, iyi bir ilişkiniz vardır, onu bitirmek isteyebilirsiniz. E, ya da öyle bir düşünceye kapılabilirsiniz. Merkür iletişim gezegeni, Venüs aşk gezegeni, ikisi de aşk alanınızda gerileyecek. Yani aşk hayatınız önemli bir sınavdan geçiyor olacak. Bir anda belki birini göreceksiniz, çok hoşlanacaksınız. Bu benim hayatımın aşkı diyeceksiniz. Fakat bu retrolar, Venüs'ün retro olması, Merkür'ün retro olması e, aslında onun gerçekten öyle olmadığını gösterecek size ileride. Ya da eskiden yaşadığınız bir ilişki yine önünüze gelebilir. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bu ilişkiden daha çok fazla e, üzüntü yaşayabilirsiniz. Ya da normalde halihazırda bir ilişkiniz vardır. Geçmişteki bazı sorunlarınız yine gün yüzüne çıkabilir. Ya da ya sizin bir eski sevgiliniz karşınıza gelebilir ya da hayatınızdaki kişinin eski bir sevgilisi hayatınıza yine karşınıza çıkabilir. Bu tarz şeylerle karşılaşabilirsiniz. Bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. İlişkinizde bir sorun varsa ya da bu sorun yeni önünüze gelmişse kesinlikle Mart ayında o sorunu çözmeye çalışmayın. Çünkü Merkür iletişim gezegeni retro, ne siz onu anlayacaksınız ne o sizi anlayacak. Venüs aşk gezegeni retro, ne her türlü aşkla ilgili, sevgiyle ilgili, hayattan haz alma ile ilgili konularda e, birbirinizin gözüne batma gibi olaylar yaşanabilir. E, bundan dolayı Mart ayında siz ilişkinizde ne yaşarsanız yaşayın. Aslında derin bir nefes alın, sakin olun. Eğer bu videoyu dinliyorsanız bu dönem geçecek, ilişkime zarar vermemem gerekiyor diye düşünün. E, bu dönem daha kolay geçecek öyle düşünürseniz. Beşinci ev bizim çocuklarımızı anlatır. Eğer hamileyseniz bu dönemde hamileniz, hamileliğinize çok dikkat etmeniz gerekiyor. Hamile kalmak istiyorsanız eğer buna da çok dikkat, hani hamile kalmak istemiyorsanız iyi korunmanız gerekir. Ee, ya da mesela hamile kalmak istiyorsunuz, bir tedaviye gireceksiniz. Aslında Mart ayında ve Nisan ortalarına kadar pek bu e, Hamile kalmak gibi bir işlem e, yaparsanız pek faydasını görmeyebilirsiniz. Sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ya da çocuklarınız vardır. Çocuklarınızla iletişiminizde biraz sıkıntılar yaşanabilir. Onunla ilgili çatışmalar olabilir. Ne siz onu anlayacaksınız ne o sizi anlayacak. Aranızda bir gergin bir dönem olabilir. Eğer yatırım yapmak isterseniz bu dönemde çok fazla risk almayın. Yeni bir başlangıç yapacaksanız çok dikkatli olun. Bir şey imzalamak zorunda kalırsanız bu imzalayacağınız kağıtlara da çok dikkat edin. Çok iyi okuyun. Ee, elektronik bir eşya alacaksanız da aslında Mart ayında iyi düşünmeniz gerekiyor. iki bin yirmi beş tüm aylarıyla size güzellikler getirsin. Sevgiler.